Üçüncü de. Bu kaçıncı olmuş?
O da ikinci.
O ikinci oldu hocam.
Kordonu tutan birinci olacak. Çentele temas fotoğrafı.
Ha, birinci şu. Evet.
Üçüncü bu.
Evet, güzel. O hepsi çok anlamlı.
Ee, Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde dört yıldır doğumhane ebe olarak görev yapmaktayım.
Üç buçuk yıldır ebe olarak görev yapmaktayım.
İki buçuk yıldır Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapmaktayım.
Annelerle bebeklerle ilk dokunuşta, ilk temasta bazen çok güzel anılarımız olabiliyor.
Doğum zaten başlı başına mucizevi bir olay. Biz ebeler olarak bu mucizevi olayın ilk tanıklarıyız.
Yıl içerisinde çok fazla farklı anlara şahit oluyoruz. Bu anları çoğu kez fotoğrafladık.
Hastanemizde düzenlenen fotoğraf yarışmasını duyunca ben de galerimdeki fotoğraflara bakarak birkaç tane fotoğraf ekledim. Ve içerisinde birinci olarak fotoğrafım seçildi.
Bu fotoğrafım ikinci oldu.
Bu yarışmada üçüncü oldum. Bu anılara şahit olduğum için çok mutluyum.
Böyle bir yarışmanın olması ve fotoğrafların sergilenmesi bizim ebelik mesleğimize karşı motivasyonumuzu daha da arttırdı.